Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda herkese merhaba. Yani uzun bir aradan sonra he, hepinize merhaba.
Babaya bak, babaya bak.
Beni kolum e, kolum daha tam iyileşmediği için beni özlemişsinizdir. Zaten hem zaten hani sekizinci videoda size anlatmıştım. sekizinci videoda e, kolumu kıymıştım köyde. Köyde değil, bu odada kıydım ben kolumu. Ama şimdi çok şükür bir birazcık iyi. Yani şu anda iyi. Yaka bağladılar. Zaten bu yakayı ben hiçbir zaman çıkarmayacağım. Çünkü çıkartınca acıyor. Çok yapışkan. Ben yapışkansız işte istemiştim. Ama e, işte yapışkanlı almışlar. Neyse arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Soba yanıyor gördüğünüz gibi. Biz sobayı yakmışız. Ee, köyde bir sürü işimiz vardı. İşlerimizi sabah hallettik. Şimdi de akşamleyin gelmişiz. Soba yaktık. Sobamız yanıyor gördüğünüz gibi. Bakın. Yani şu an ışık yok. Şu an sönmüş ama sıpsıcak. Bakın. İçini göstereyim. Bakın. Çok güzel değil mi? Beni sevdiğiniz için çok teşekkür ederim. Ben de sizleri çok seviyorum. Neyse arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Ee, haftaya yeni bir bölümünü çekelim. Yeni bölümü çekelim ya da yeni videolar işte. Neyse arkadaşlar. Ee, videomun da sonuna geldik. Kanalı, kanalımı beğenin, abone olun, bildirimleri açın ve e, kanalımı sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.